Başkanım.
Halkımı en güzel şekilde temsil etmek zorundayım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ ol, Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Tonya aday adayı yok. Listede göremedik.
AK Parti'mizden aday adayı yok. Evet efendim.
Evet. Neden yok onu soralım. Yani siyasete ilgi mi az, AK Parti'ye ilgi mi az? Yoksa zaten bizim belediye başkanımız var mı diyorlar. Bazı isimler duyuyoruz. Bize aday çıkarmadılar, yazmadılar diyorlar. Var mı öyle bir şey? Bir Tonya'yı özetler misiniz?
Tabii aday adaylığı herkesin hakkı. Partimize ilgi de Tonya'da en üst düzeyde. Zaten son Cumhurbaşkanlığı seçimlerimizde %63'ün üzerinde bir rey iştirakiyle o ilgi zaten ortaya konulmuştur. Yani neden aday adayı olunmadığını ben tam manasıyla izah edememekle birlikte herhalde beni yeterli görmüş olmalılar ki yani o yönüyle bir teşebbüste bulunmadı.
Evet.
Çok değerli aday adayı potansiyelindeki şahsiyetler.
Evet.
Bunu böyle tarif etmiş olayım.
Sizin kaçıncı dönem oluyor bu? İkinci dönem.
Ben ikinci dönemin sonlarından gidiyorum.
Sonlarından gidiyorsunuz.
Evet.
Allah nasip ederse üçüncü dönem olacak.
Allah nasip ederse inşallah partimiz uygun görürse, halkımız efendim tercih ederse üçüncü dönemi tekrar halkımızla birlikte olup Tonya'mıza, Tonya halkımıza ve onların üzerinden bütün ülkemize, insanlık alemine hizmet etmek niyetinde ve gayretindeyim.
Evet. Peki Osman Beşel 10 yılda en iyi yaptığı iş, 5 işi sayısı desek, ben Tonya'ya alnımın akıyla geldim 10 yıl önce, şu yoktu yaptım, bu yoktu yaptım dediğiniz 5 tane iş sayabilirsiniz.
Şimdi tabii icraat kitapçığımızı oluşturduk. Onda aşağı yukarı 120'nin üzerinde bir uğraşı alanı, bir icraat ortaya koyduk. Ama bunların en önemlilerinden bahsederseniz mesela yöremizde ilk ve örnek olan bir güneş enerjisi projesi ki Tonya ilçemizin, belediyemizin İlbank paylarının dışında herhangi öz geliri minimum düzeydedir. Gelir getirecek bir güneş enerjisi tesisi yaptı ki bölgede örnek oldu ki Tonya güneşin belki de en az olduğu yerlerdendir. Gayet de verimli oldu. Onun yanında turizm yönünde çok önemli adımlar attık. Mesela Çayırçı mahallemiz Değirmendüzü'nde 3 üniteli otantik bir turistik tesis yaptık. Yine Canikdere Şelalemiz Ülkemizde ilçeler içerisinde merkeze şelalesi en yakın olan ilçe Tonya olmakla birlikte bugüne kadar biliniyordu ama gidilemiyordu.
Evet.
Canikdere Şelalesi'ne ulusal medyaya gündem olan ve ulusal düzeyde beğeni toplayan bir tamamen doğal ortama uygun bir yürüyüş yolu yaptık. Tonya'mızın ve İskenderli, Mülga İskenderli beldemizin bütün binalarını cephe sağlıklaştırılması projesiyle efendim giydirdik. Çevreye ve turizme uygun bir hale getirdik. Büyük Liman Havzası'nda yeni bir gelir kapısı adı altında bir projeyle atıl bir orman alanına, bozuk bir orman alanına 13 bin ceviz ve 22 bin aronya dikerek inşallah o alanın kullanım hakkını vatandaşlarımıza verdik. İnşallah yakın bir gelecekte yani Tonya'da yeni bir gelir kapısı getirisiyle halkımız biraz daha gelir düzeyini yükseltmiş olacak. Tonya'mızda yani su ve kanalizasyon konusunda TİSKİ teşkilatımızla birlikte Tonya merkezin sorunu çözüldü. Yani su konusunda da çok önemli bir sorun kalmayacak şekilde atılımlarımız yapıldı. Yani bunlar çok önemli flash projelerimiz diyeceğimiz mahiyette projelerimizdir. Yol konusunda çok büyük atılım yaptık. Bütün mahallelerimizin hemen hemen %95'ine yakın yolları betonlandı, asfaltlandı. Şu anda bütün mahallelerimizin, mezralarımızın ve kısmında yaylalarımızın en modern araçlarla gidemeyeceğiniz yolu kalmamıştır. Yani belediye olarak yani bunlar 5 tane saydınız. Ben herhalde 6-7 tane saydım.
Evet. Evet.
Bunları daha da çoğaltabiliriz. Önemli projelerimiz.
Üzerimize düşeni yaptık ve 3. dönemde yeni projelerle yetki istiyorsunuz.
Tabii şu anda büyükşehirimiz tarafından inşa edilmekte olan otopark, pazar yeri, düğün salonu ve gençlik merkezi kompleksi projesi Tonya'da çok ihtiyacı giderecek en büyük projelerden bir tanesi. Yine belediyemizce, Tonya Belediyemizce, jandarma teşkilatından, hazineden devralınan bir yerde yaptığımız otopark ki ilk otopark tesisi ilçemizde ve kent parkı projemiz çok önemli bir proje. Jandarmanın şehir içerisinden çıkartılmış olmasıyla, yine belediyemizin girişimleriyle Tonya'da 1963 yıllarından kalan eski bir hastanemiz vardı. Eklemelerle bugünün ihtiyaçlarına cevap veremeyecek durumdaydı. Yeni modern 50 yatak kapasiteli bir hastane yapıldı ki inşallah kısa süre içerisinde hizmete açılacak. Yine belediyemizin takip ve katkılarıyla yüksekokul okulumuz eğitim öğretime başladı. Bir bölümdü, iki bölüm oldu, dört bölüm oldu, altı bölüm oldu ve 7 bölüme çıktı. Yani bunlar arka arkaya çok şey sayabiliriz dedim ya, icra kitapçığımızda bunları 127 küsur madde halinde halkımıza arz edeceğiz. Tabii yeni projelerimiz olacak. Bir sanayi çarşısı projemiz, turizm alanında efendim önemli atılımlarımız olacak. Biraz daha olay ileri safhalara taşıyacağız. Ve en önemlilerinden bir tanesi Tonya süt fabrikamız. Tonya tereyağının tapusu vardı ve Tonya tereyağının tapusunu Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan aldığımız tescil belgesiyle, tereyağı tescil belgesiyle tescil ettik ve bu arada süt fabrikamıza sahip çıktık. Süt fabrikamız şu anda markalı Tonya tereyağı üretmeye devam ediyor. İnşallah eğer fırsat olursa, partimiz uygun görürse, halkımız uygun görürse önümüzdeki süreç içerisinde, 5 yıl içerisinde bu halkımızın emanetine 10 yıl içinde olduğu gibi en güzel şekilde sahip çıkıp, bir kör kuruşuna dahi sahip çıkıp, 1 lirayla 5 liralık iş yapma gayreti içerisinde halkımızla birlikte olmaya çalışacağım.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. İnşallah adaylık netleşince yeni projelerinizde geniş geniş konuşacağımız bir programda buluşuruz.
Ben teşekkür ediyorum. Gayet tabii. Evet, inşallah, inşallah.
Çok sağ olun efendim.
İnşallah.
Ayağınıza sağlık.
Siz de sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.